Of. Hadi oğlum ne yapıyorsun içeride ya? Savcığım olmadı bunun renkleri falan bir anlayamadım yani. E tamam bir gel bakalım. Niye ya gayet güzel olmuş işte. Ya olmadı işte çoluğa çocuğa güldüreceksin sana bizi savcığım. Allah Hak Allah. Bak gülüyorlar işte bana. Yok yok gayet güzel. Benim gömlek nasıl? Olmamış o. Niye büyük mü biraz? E büyük bir de rengi de olmamış onun. Evet bir küçük bedeni olur sanki. Affedersiniz bayan. Ya savcıma böyle marin tarzı gömlekler var ya, onları gösterir misiniz acaba? Tabii ki göstereyim. Marin tarzı ne oluyor? Böyle salaş, hani böyle geminin üstünde falan giyiyorlar Daha öyle şeyler yani. Ha bak bu güzel işte. Bedeni de tamam. Bakayım ben. Böyle bir şeyler vardı ama. Bak bir tane ceket var. Ne kadar güzel. Güzel değil mi? Fena değil bu. Bir bakayım ben bunlara bir deneyeyim o zaman. Tamam mı? Ben gireyim içeri sen kaybolma beni. Tamam geliyorum. Buradayım. Bir baksana buraya. Şunlar bir tut iki dakika ya. Silmiş. Ben tanık korumaya girseydim eğer beni nerede tutarlardı? Yani tanık korumaya girenleri aynı yerde tutuyorlar mı? Yoksa hani her seferinde değişiyor mu yerleri? Ben merak ettim. Sen hayırdır ya? Pek bir meraklısın bugün? Ne oldu? Yo hayatımızda böyle şeyler oluyor sonuçta, ben yani insan otomatik merak ediyor. Şeyden değil. Selin değil mi o ya? Savcı! E gördüler şimdi, göreceğiz. Hı -hı. Ayıp olur. Ne haber, ne yapıyorsunuz? Alışveriş mi yaptınız siz? Üst baş bir şeyler aldık ya. Siz ne yapıyorsunuz? Niye kaldınız ayakta ya? Ha? Otursanız da bir çay kahve bir şeyler. Limonata. Olabilir. Ha. Olabilir tamam. Var biraz vaktimiz. Oturun yorulmuşsunuzdur. Tamam. Selim gel sen böyle otur. Kekim de var. Getireyim. Kek. Kahve. Bir kahve içer o zaman. Olur Sevdiğim tamam. De. Delikanlısı. Zahmet vermeyeyim ama aynısından olur. Estağfurullah ya. Ne zahmeti? Hemen. <laughs> güzelmiş ceketin yakışmış. Gergin misin sen? Değilim. Gergin değilim.